Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için geometri kitabında şimdi sırada elli üçüncü video var. Sayfa doksan ikiden devam ediyoruz. Şimdi gençler bir önceki videomuzda eşkenar üçgenin ne olduğunu hatırlamıştık. Şimdi eşkenar üçgende otuz altmış doksan üçgeni nedir, ne işe yarıyor, bunlara bakacağız. O zaman hemen başlayalım. Şimdi gençler bir kere eşkenar üçgende en çok kullanacağınız şey otuz altmış doksan üçgenidir. Neden biliyor musunuz? Çünkü hocam bir kere eşkenar üçgenin her bir açısı altmış derece. Ortadan ikiye böldüğün zaman otuz geliyor, doksan geliyor, altmış geliyor. Mantık bu. O yüzden otuz altmış doksan üçgeni ile ilgili eğer kafanda hala soru işaretleri varsa mutlaka bunun tekrarını yapman lazım. otuz altmış doksan üçgeni geometrinin en temel kurallarından birisidir. Şimdi A B C için bir eşkenar üçgen demiş. Hocam madem eşkenar üçgen burası altmış derece, burası altmış derece, burası altmış derece. Peki burası doksan, burası altmış, o zaman burası otuz derece. Şimdi otuz altmış doksan üçgeni için hocam burada A varsa, otuzun karşısında A varsa doksanın karşısında iki A olacak ve altmışın karşısında A kök üç olacak. A kök üç dediğim ifade üç kök üç olduğuna göre A dediğim ifadenin üç olması gerekiyor. O zaman iki A'nın altı olması gerekiyor mu? Evet. Şimdi hocam A C kenarına baktım. altı artı ikiden sekiz birim mi? Evet hocam. E, o zaman burası da sekiz birim. Burası da sekiz birim. Yani x artı üç eşittir sekiz oluyor. X buradan beş santimetre gelecekmiş. Peki bunu anladık madem bir tık daha böyle çok çok az bir şekilde birazcık daha zorlaştıralım ve diğer örneğe bakalım. A B C için eşkenar üçgen demiş. Hocam A B C eşkenar üçgen. O zaman burası altmış derece ise buraya otuz derece kaldı mı şurada doksan olduğu için? Evet. Çok güzel. Şurası da yine altmış derece, şurası otuz derece mi? Evet. Peki hocam altmışın karşısı iki kök üç ise otuzun karşısı iki, doksanın karşısı dört oldu mu? Oldu. otuzun karşısı beş ise doksanın karşısı on oldu mu? Oldu. A F on, F C dört. O zaman hocam A C'nin tamamı on dört oldu mu? Oldu. Eşkenar üçgenin bir kenarı on dörtmüş. O zaman diğer kenarı da on dört olması gerekiyor. E zaten bana x'i sormuş. X dediğim ifade on dört santimetre olması gerekiyor. Zaten çözümde de yine bizimle aynı işlemi yapmış. Evet gençler, sizlerle beraber bu videomuzda da ne yaptık? otuz altmış doksan üçgenini eşkenar üçgene nasıl endeksliyoruz? Neler yapıyoruz? Onları görmüş olduk. Siz hemen yandaki alıştırma sorularını mutlaka yapıyorsunuz. Orayı size ödev olarak bıraktım. Hemen ardından bir tane kazanım testi var.
Bunu çözüyorsun. Sonra uygulama testi bir var. Çözüyorsun. Uygulama testi iki var. Çözüyorsun. Sonra bir de Ö S Y M tarzı üçüncü testimiz var. Mutlaka bunu da çözüyorsun. Ve gerçekten hocam ne yapıyorsun? Üçgenlerle ilgili uzunluk kısmında yapabileceğin en iyi şeyleri yapabilmen için çok güzel bir seri yapmış olduk. Ve sonrasında da nereye geçeceğiz? Alan kısmına geçeceğiz. O zaman şimdi kendinize iyi bakın. Sonra görüşürüz. Bay bay.